Selam sevgili dostlar, kurye camiasına yön veren kanala hoş geldiniz. Ben Mustafa Kaya. Yine bomba haberler benden sevgili arkadaşlar. Trendyol Go iki tane yine güzel şehrimizde startını verecek. Trendyol Go'nun kendi şehrine gelmesini isteyen binlerce arkadaşımız var. Bunun bir örneğini şu anda Adana'da yaşıyoruz sevgili arkadaşlar. Adana'da binlerce arkadaşımız Trendyol Go'ya başvuru yapmışlar. Birçok arkadaşımızı mülakatlara davet ettiler. Mülakatlara katılamayan arkadaşlarımız var. Abi bizleri aramadılar diye. Arkadaşlar sizler de üzülmeyin. Başvurular aşırı derecede fazla olduğu için sırasıyla başvuru yapan arkadaşlarımızı mülakatlara davet ediyorlar. Adana'da Trendyol Go sisteminden başvuru yapan arkadaşlarımızı da, aranmayan arkadaşlarımızı da Trendyol Go yetkilileri arayarak mülakatlara davet edecekler. Evet sevgili dostlar, Trendyol Go 2022 yılında hızlı bir ivme yakaladı. Hızlı bir şekilde yeni illerin açılışlarını yapıyorlar. İki tane yeni müjdeli haber daha aldık. İki tane güzel şehrimizde daha Trendyol Go faaliyete geçecek. Videomuzun detaylarına geçmeden önce kanalımı ilk kez ziyaret ediyorsanız, Trendyol Go ile ilgili en güncel haberlerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, aklınıza takılan soruları YouTube kanalımın yorumlar kısmından, ayrıca arkadaşlar Instagram sayfamdan bana sormayı unutmayın. Dilerseniz sevgili dostlar videomuzun devamına geçelim. Videomuzun devamında yeni açılan illerin müjdesini sizlerle paylaşayım. Evet sevgili dostlar, Trendyol Go yetkililerinden bomba haberler peş peşe gelmeye başlıyor. Türkiye'nin iki tane güzel şehrinde daha Trendyol Go startını verecek. Bu şehirlerin isimlerini videomuzun ilerleyen dakikalarında sizlerle paylaşacağım. Diğer şehirlerle de ilgili birçok çalışma var. Bu şehirlerin tarihleri şu an belli değil. Tarihler netleştikçe YouTube kanalımdan siz değerli dostlarımla bunları da paylaşacağım. Arkadaşlar şehirlerimizin isimlerine geçmeden önce birkaç tane önemli hatırlatma yapmak istiyorum. Trendyol Go yeni şehirlerde faaliyete başlayacağı zaman bazı arkadaşlarımız bunların duyumunu alarak işte WhatsApp grupları, Telegram grupları, Instagram grupları kuruyorlar. Bu gruplara sizleri davet ediyorlar. Bu gruplara katılan arkadaşlarımızın ilk Trendyol Go'da faaliyete başlayacak olan arkadaşlar olduklarını dile getiriyorlar. Sakın bu tarz olaylara itibar etmeyin. Tek resmi başvuru yeri trendyolgo.com'dur. Buradan başvuru yapan arkadaşlarımızı Trendyol Go kendi şehrinize geldiği zaman, ofisler faaliyete başladığı zaman bu başvuru yapan arkadaşlarımızı sırasıyla mülakatlara davet edeceklerdir. Lütfen bu noktaları atlamayın. Hatta bazı illerde arkadaşlar bu olayları paraya çeviren arkadaşlarımız da var. Lütfen bu tarz olaylara itibar etmeyin. Dediğim gibi tek resmi başvuru yeri trendyolgo.com'dur.
Bu birinci hatırlatmam. Bir diğer ikinci önemli hatırlatmam da sevgili arkadaşlar, trendyolgo.com üzerinden başvuru yaptığınız zaman il seçeneğine geldiğiniz zaman eğer il seçeneğinde kendi bulunduğunuz il yoksa lütfen başka illerden başvuru yapmayın. Bu da çoğunlukla yapmış olduğunuz büyük bir hata. Çünkü trendyol go kendi bulunduğunuz şehre geldiği zaman tekrar kendi şehrinizden başvuru yapmak istediğiniz zaman daha önce başvuru yapmıştır hatasını alırsınız. Bu da arkadaşlar kendi şehrinize Trendyol Go'da faaliyet gösterememenize neden olabilir. O yüzden eğer başvurularda il seçeneğinde kendi şehriniz yoksa başka iller için başvuru yapmayın. Kendi şehrinizin açılmasını bekleyin. Kendi şehriniz açıldığı zaman da kendi şehriniz üzerinden başvurularınızı yaparsınız. Evet sevgili dostlar, trendyol go Türkiye'nin iki tane güzel şehrinde startını verecek dedik. Bu iki tane güzel şehri hangisi sevgili arkadaşlar? Birinci şehrimiz Mersin sevgili dostlar. İkinci şehrimiz de Konya sevgili arkadaşlar. Mersin'den ve Konya'dan da bana yazan çok arkadaşım vardı. Trendyol go Mersin ve Konya'ya şimdiden hayırlı olsun. Sevgili arkadaşlar, başvurularınızı trendyolgo.com sayfasından yapıyorsunuz. Bulunduğunuz ili Mersin'se Mersin, Konya ise Konya diye seçiyorsunuz. Başvurularınızı yapıyorsunuz. Eğitim videolarını izliyorsunuz. Eğitim videolarının ardından trendyol go Mersin ve Konya'da ofislerini açtığı zaman başvuru yapan arkadaşlarımızı başvuru sırasına göre ofislere, mülakatlara davet edeceklerdir. Diğer illerde de Trendyol Go'nun kendi şehrine gelmesini bekleyen arkadaşlarımız var. Birçok ille ilgili çalışmalar var. Trendyol go hızlı bir ivme yakaladı dedik. 2022 yılında da yeni illerin açılışlarının müjdelerini peş peşe bizlerle paylaşıyor sevgili arkadaşlar. O yüzden diğer illerde ikamet eden arkadaşlarım da sabırsızlanmasınlar. Trendyol go en kısa zamanda kendi illerine de gelecektir. Bir de sevgili arkadaşlar, trendyolgo.com üzerinden başvurularınızı yaptınız. İl seçeneğini seçtiniz. İl seçeneğinde eğer Mersin ve Konya yoksa bugün yarın eklenecektir sevgili dostlar. O yüzden trendyolgo.com sayfasını takipte kalın. Her seferinde il seçeneklerine bakın arkadaşlar. Mersin ve Konya açılmışsa hemen başvurularınızı yaparsınız. Başvuru yaparken en alt kısımda referans kısmı var. Referans kısmına da sevgili dostlar bana sormanıza gerek yok. Mustafa Kaya diye yazabilirsiniz. Mersin'le ve Konya ile ilgili gelişmelerden haberdar oldukça sizlerle paylaşacağım dostlar. YouTube kanalımı takipte kalın. Dediğim gibi diğer illerdeki arkadaşlarımız da üzülmesin. Yeni bombalar çok yakında sizlerle birlikte olacak sevgili arkadaşlar. Trendyol go Türkiye'ye hızlı bir şekilde yayılmaya devam ediyor. İnşallah arkadaşlar Türkiye'mizin bütün illerinde trendyol go faaliyet gösterir. Bu vesileyle trendyol go iş ortakları olarak da bizler de Trendyol Go'da güzel kazançlar elde ederiz. Kurye camiasına yön veren kanaldan selamlar, sevgiler. Tekerinize taş değmesin. Bol bol kazançlarınız olsun. Hoşça kalın dostlar.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.